Bazı insanlar çiğdir. Hiç musibet görmemiş. Hep el üstünde büyütülmüş. Devamlı birileri kol kanat gelmiş. Hiç dışarıdaki gerçek hayatla tanışmamış. Onun savunma mekanizmaları pek gelişmiyor. Hatta sağlık açısından çocuk bu şekilde büyütülürse, geçen bir arkadaşımız söylüyordu. Beş veya altı çocuktan sonra hayatta kalan çocukmuş bu. Daha önceki beş çocuk vefat ediyor. Tabii beş çocuğun ardından hayatta kalınca aile üzerine titriyor bu arkadaşımız. İç çamaşırlarımı dahi ütülemeden giydirmezlermiş diyor. Mikrop kaparım diye. Şimdi bu kadar hassas büyütülen birisi evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş. Şu anda hasta. Ve annem eşime kızıyor diyor. Ben bu yaşa kadar hasta etmedim çocuğumu. Sen bakamıyorsun. Sen onu hasta ediyorsun diye. Halbuki farkında değil. Çocuğuna o geleceği o anne hazırladı. O çocuğu devamlı kötülüklerden koruyacağım derken hiç onu gerçek hayatla tanıştırmadı. Onun savunma mekanizmaları harekete geçmedi. İşte bir insan da eğer şeytan ve nefis gibi mücadele edeceği karşısında bir takım muhataplar olmazsa onun kabiliyetleri inkişaf etmiyor. Kabiliyetleri inkişaf etmezse yaratılmasının bir manası kalmıyor. Tabi bu kabiliyetlerin inkişafı sadece şeytanla mücadeleye bağlı değil. Bir de ibadet. Bakın deminki okumuş olduğum Küntü kenzen mahfiyen hadisi kutsidir. İhtimal bundan ilham alarak İbn Abbas Hazretleri buyuruyorlar ki Kur'an-ı Kerim'deki bir ayet-i kerime ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. İnsanları ve cinleri ancak bize ibadet yapsınlar diye yarattık. Yarattım. Liya'budun. Yani liya'rifun diyor İbn Abbas. Bakın, ibadet etsinleri tanısınlar diye yorumluyor. Çünkü ibadet tanımaya vesile. Çünkü ibadet insanın istidatlarının, kabiliyetlerinin inkişafına vesile. O kabiliyetler inkişaf edince o kabiliyetlerle Allah'ı tanıyacak insan. Dolayısıyla ibadet marifetullah'a bir yol açıyor. Yani liyabidun, yani litarifun manası ortaya çıkmış oluyor. Demek ki Cenab-ı Hak insanı yaratırken kendi isminin, esmasının ve sıfatlarının tecelliyatını mükemmel bir şekilde göreceği bir mahluk yaratıyor. En azından buna namzet olan bir mahluk yaratıyor.
Her insan bu seviyeye geliyor mu derseniz, gelmiyor. Her insan kendisine verilen bu kabiliyetleri mükemmel manada kullanıyor mu? Kullanmıyor. Ama Cenab-ı Hakk'ın bu insanlık aleminden aldığı meyveler, insanlık içerisinde yetişen peygamberler, evliyalar o makama çıkmışlar ya, onlar yaratılışın hikmetini kendine göstermişler ya, yaratılışı abesiyetten kurtarıyorlar. Mesela bir insan yüz tane hurma çekirdeğini toprağa ekse, bu yüz hurma çekirdeğinden seksen tanesi bozulsa, çürüse, fazla su verdik, bir şekilde bir sıkıntı oldu, çürüdü. Hiçbir zaman için herhalde atılan tohumların yüzde yüzü ağaç olmaz değil mi? Peki ziraattan anlamıyorum ama. Yani ziraatla uğraşanlar daha iyi bilirler. yüz tane çekirdeğin sekseni bozulup yirmi tanesi hurma ağacı olsa, bu işten biz zarar ettik diyebilir miyiz? Bizim ağaç olmuş bir çekirdeğimiz milyon çekirdek verecek bize. Dolayısıyla burada bir zarar söz konusu değil. Ama zahiren baktığımızda çoğu gitti, azı kaldı elimizde. Ama o kalan az öyle bir hale geldi ki, o az olan yirmi tane çekirdek öyle bir kabiliyet kazandı, öyle bir inkişaf etti, öyle gelişti, dal budak saldı ki tonlarca hurmayı bize artık vermeye başladı. Yine bir tavuğun altına işte ne diyelim <clears throat> yüz mü diyelim? yüz olmaz da on diyelim bu sefer. on tavuğa yüz tane şey diyelim. Yumurta diyelim. İlla bir tavuğun altına koymak şart değil. on tane tavuk yüz tane yumurtanın üzerine otursa, kuluçkaya yatsa yani. O yüz tane yumurtadan on tanesi civciv olsa, bugün bir tavuk kaç para? Bir yumurta kaç para hesaplayalım. seksen tane yumurtadan kaybımız yüz elli bin liradan hesaplayalım. Ama elde edilen yirmi tane tavuk büyüdüğü zaman belki bir tane tavuk kaybettiğimiz seksen tane yumurtaya bedel gelecek. Bu et cihetinde. Bir de o tavuklar yumurtlamaya başlayınca nice seksen yumurtalar bize verecekler. Demek ki buna biz keyfiyet diyoruz. Yani nitelik, kalite. Bu imtihanın neticesinde her ne kadar bir kısım insanlar şeytana uymakla, nefislerine uymakla cehenneme gidiyorlarsa da, yani fire biraz fazla oluyorsa da, ama geriye kalanlar o kadar kıymetli ki, o geriye kalanların belki bir tanesi fire tabir ettiğimiz yüz binleri karşılayabiliyor. Cenab-ı Hakk'ın katında onlara denk olabiliyor.
Demek ki insanın kıymeti üzerinde tecelli eden Esma-i İlahiye ile ölçülecek. Bakın, antika bir eser düşünelim. İnsanlar herhangi bir sanat eseri vücuda getirdikleri zaman bakıyoruz, ustaların da kendi arasında seviyeler var değil mi? Yani kimileri az usta, kimisi çok kaliteli usta. Aynı malzemeyi veriyoruz. Birisi ondan bir eser vücuda getiriyor. <clears throat> Öyle bir eser yapıyor ki malzememizi mahvediyor. Mesela dolap yaptırmak istiyoruz, gardırop. Gidip malzememizi alıp ustaya teslim ediyoruz. Öyle bir işçilik yapıyor ki o yaptığı dolapları malzeme fiyatına satmamız mümkün değil. Bazen malzeme fiyatına denk bir işçilik. Ki genellikle ustalar bunu yaparlar. Yani bir demir doğramacıya gitseniz, kapı yaptırsanız, bir korkuluk yaptırsanız kullandığı demiri tartar, onun bedeli kadar da işçilik koyar. Onun sanatının bedeli o. Malzeme ile eşit. Ama bazı sanatkarlar var ki malzemesi bir liraysa onun üzerinde işlediği nakış bir milyar. Mesela bir resim düşünelim. Değişik zamanlarda müzayedelere satılan resimler işitiyoruz değil mi? O resmin tuvali nedir ya? Bez parçası. Malzemesini fiyat biçmeye kalksak birkaç milyon lirayla ölçebilecekken ama onun üzerindeki o sanatkarın nakışları tuvale değdiği zaman o tuval milyon dolarlara satılıyor. Demek ki sanatla maddenin kıymeti ayrı ayrı. İşte insanda da böyle iki cihet var. İnsan bir cihette bakarsanız maddesi var, eti var, kemiği var. İşte belli atomlardan oluşmuş bir kıymeti var. Ama bir de o insanın üzerindeki sanat var. Düşünecek olursak Allah'tan daha büyük sanatkar kim olabilir? Mümkün müdür? Bakın insan, hele hele insan, Allah'ın masnu olan insan, bir gözü hakkında bilmem kaç tane kürsü kurulmuş değil mi tıp fakültelerinde? Bir kulak hakkında bilmem ne kadar ilim dalları çıkmış. Sindirim sistemi, sinir sistemi, işte kemik yapısı, hakeza hala daha insanın vücudunu keşfedemiyorlar. O sanatı anlamak noktasında daha tam anlamıyla çözdük diyemiyorlar. Allah'ın sanatının ne kadar büyük kıymeti olur buradan kıyaslayalım. Bir Hattat Hamit'in yazdığı tablo milyarlar yaparsa, bir de malzemesiyle kıyasladığımızda milyon, milyon katlar, milyar katlar fazla değer biçilirse, Allah'ın şu atom zerreleri üzerindeki tecelli ettirdiği sanatı olan insan, ona nasıl paha biçeceğiz? İşte insanda böyle bir cihet daha var. İnsan bu cihetinin farkına varmazsa, üzerindeki o sanatın farkına varıp, o sanatı gösterecek bir hale gelmez ise, o zaman o insanın et ve kemikten ibaret bir maddesi kalır geriye. O madde ise fanidir, zaildir, çürür, gider. Ama onun ifade ettiği manayı fark edebilse insan ve kendisine verilen bu cihazatı yerli yerinde kullanıp Cenab-ı Hakk'ın esmasının nakışlarını en güzel bir şekilde gösterecek hale gelebilse, işte bu da tefekkürle olacak, ibadetle olacak, nefis ve şeytanla mücadeleyle olacak. İşte o zaman insan eşref-i mahluk olur. O zaman insandaki ahsen-i takvim sırrı tezahür eder. O zaman insan yaratılanların en üstünü olur. Yoksa insan nefsin peşinde koşsa, sırf dünyevi maddi lezzetleri kovalasa, Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği bu manevi cihazatı inkişaf ettirmek, geliştirmek çabası içinde olmasa, en basit sıradan bir hayvandan daha aşağıya düşmek tehlikesi var. Son bir şey daha söyleyeceğim. Bir ara verip soru cevap faslına geçeceğiz. Burada şu açığa çıkıyor. Mahlukata manayı harfi ile bakmak icap ediyor. Bak harf, bakınız edebiyatta, gramerde harf nasıl tarif edilir? Kendi başına bir kıymeti olmayan, manası olmayan, başka manaya hizmet eden diye tarif ediliyor. <clears throat> İsim ise kendi başına var olan, bir kıymeti olan. Mesela ağaç dediğimde kendi başına bir mana ifade ediyor. Orman dediğimde, araba dediğimde, elbise dediğimde bunlar bir isimdir, bir mana ifade ediyorlar. Ama E, tek başına E, E harfi. Bir anlamı yok. L, ne demek? Bir anlamı yok. İşte mahlukatın da kendi başlarına hiçbir kıymetleri yok. Ancak başkasının manasını gösterdikleri cihette kıymet kazanıyorlar. Yani Allah'ın esmasını gösterdikleri cihette kıymet kazanıyorlar. Biz bu bakış açısına manayı harfi diyoruz. Kur'an bütün kainata böyle bakar. Yani kainattaki her bir mahluk Cenab-ı Hakk'ın bir masnuudur, onun bir sanatıdır. Onun üzerinde esma-i ilahiyenin nakışları var. O cihetle kıymet kazanır. Kendi başına bir kıymetleri yoktur. Siz mahlukatı kendi başına değerlendirirseniz İslami nazarda hiçbir kıymeti yok. Kur'an'ın nazarında onların bir kıymeti yok. Ne zaman ki onların üzerindeki nakışlar okunmaya başlar, sanatkarlarını, yaratanlarını bize tanıtmaya başlarlar. İşte o zaman Allah'ın katında, onun nazarında bir kıymet kazanırlar.
Hulasa, demek ki insan kendisine verilen bu ene cihazını, yani ölçücükler deposunu tabiri caizse bu istidatlarını inkişaf ettirirse insan olur. Bundan bir haber, uzak, hiç bunları düşünmeyip sadece dünyevi telaşeler içerisinde koşuşturup durursa o insan dünyanın en basit mahlukundan daha aşağıya düşer. Cenab-ı Hak inşallah bu istidatlarımızı hakiki manasıyla nemalandırmayı, inkişaf ettirmeyi bizlere nasip etsin. Tabi bu istidatlar tamamen dünyada inkişaf etmeye bu ortam müsait değil. Bunu da söyleyelim. Asıl bu istidatlar ahirette inkişaf edecekler. Ama dünyadaki malzemelerle, burada aldığımız birikimle. Bakın üniversitede bize diyorlardı ki, biz size elektrik mühendisliği öğretmiyoruz. Makine mühendisliği öğretmiyoruz. Elektrik ile alakalı kitapları elinize aldığınızda onları anlayacak bir seviye kazandırıyoruz. Ma- makine ile ilgili bir kitap elinize aldığınızda o kitabı anlayacak bir seviye kazandırıyoruz. Siz kendinizi yetiştireceksiniz. O altyapıyla. Ama hiç mühendislik altyapısı olmayan, o eğitimi almayan bir insan eline bir elektrik motoru ile ilgili kitabı alsın, bir şey anlamaz. Türkçedir ama bir şey anlamaz. Stator, rotor, işte efendim yok şunca sargı sayısı, bunca şu, elektrik, manyetik alan gibi şeyler bir şey ifade etmez ona. O altyapıyı kazandıktan sonra o sahada yaptığı çalışmalar ona bir netice kazandırır. İşte biz bu dünyadayken bize verilen bu kabiliyetler ile bir şeyler yapıp bir altyapı hazırladıktan sonra ahirette o altyapının üzerine inşallah bina edilecek. O zaman o istidatlar orada kat kat inkişaf edecek. beş yüz senelik bir yerden bahsediliyor. Bir kişiye beş yüz senelik bir mekan verilecek. Elbette o mekanın her köşesini görmek isteyecek insan. O kuvvette göz verilecek. Oradaki o en güzel sadaları işitip zevk alacak kulaklar verilecek. O sanatları tefekkür edebilecek zekavet verilecek. Ama bunların hepsi bu dünyadaki çalışmalara, buradaki altyapıya bağlı. Evet, mevzu tabii insan olunca insanın çok cihetleri var. Şu an biz sadece bir cihetini konuştuk. Mahiyeti. Mahiyet Arapçada mahiye.
Yani belki bizim şu insan nedir'i Arapça yazsak mahiyetül insan diye yazabiliriz. Mahiyet o nedir? Ma sorudur. Hiye o. O nedir sorusunun cevabı mahiyet oluyor. İnsan nedir deyince de insanın mahiyeti. Yani insanın temel özellikleri. İnsanı insan yapan, <clears throat> insanı diğer canlılardan, diğer varlıklardan ayıran özelliklerdir. İşte bu temel özellik tek kelimeyle enedir. Tek kelimeyle ene. Ha, ene nedir? Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını anlamamıza yardımcı olacak ölçücüklerin deposu gibi, cüzdanı gibi, çantası gibi düşünebiliriz. İşte bu cüzdandaki, bu çantadaki ölçücükler ne kadar kullanılırsa Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları o kadar açıklığa kavuşuyor, o kadar anlaşılır hale geliyor ve bizim de üzerimizde o kadar fazla görünmeye başlıyor, tecelli ediyor. Çünkü Cenab-ı Hak hem kendisi görmek istiyor, hem başkalarının görmesini istiyor. İşte o ene de öyle bir şey ki, eğer yerinde kullanırsak bizi âlâ-i illiyine çıkarıyor. Bütün kainatın üstünde bizi makam mevki kazandırıyor. Ama bir de onun yaratılış gayesi unutulup, yaratılış gayesine zıt olarak kullanılırsa, mesela o malikiyeti gerçek zannetse, hayali olan o malikiyet duygusunu gerçek zannetse, ben kendi kendime sahibim, var mı benim gibisi dese, o benlik duygusunu böyle yanlış kullansa, o zaman firavunlar, şeddatlar, nemrutların durumuna düşüyor.